Leopard iki K modellerinden bahsedeceğim. Akabinde Leopard iki A dördü anlatmak istiyorum. Leopard iki K, Leopard hattında değil maalesef ki diğer hatta eklenmiş durumda. Benim şahsi kanaatim Leopard iki A dörtten iki K'lar daha iyi. Birinci sebebi her ikisinin de zırhı yoka yakın. on nokta yedi muharebe puanında senin karşına gelecek en düşük seviyeli araç dokuz yedi ve dokuz yedideki herhangi bir sabot mühimmatı zaten Leopard iki A dördü gövdenin her tarafından delebiliyor. Birazdan detaylara geleceğiz zaten. Kulesinin de kalkanı delebiliyor. Nitekim kalkan kısmı kocaman. Yani gövde tamamen yiyor, kalkan yiyor. Senin sektirebileceğin tek nokta şurası. Diğer kısım da zayıf. Birazdan geleceğim ona dediğim gibi. Sektirme olasılığı özellikle şu kısımlara denk gelirse daha yüksek. Şu açılarda atış yaptığında ön üst plakanızdan sabot bile sekebiliyor. Sadece çelik zırhımız olduğundan dolayı hitleri de yiyorsunuz. Zırhımız görece olarak daha zayıf olsa da sektirmeye daha meyilli bir yapısı var gövde tarafında. Hızlı oynadığınızda rakip sizin nerenize atması gerektiğini bilmiyorsa delemeyebiliyor. Tabii ki zırh beklentiniz olmasın. Sonuçta elli milimetrelik bir zırhtan bahsediyoruz. Eğimi ne kadar fazla olsa da çok etkili değil. Kulesi nitekim aynı şekilde boşluklu bir yapıya sahip. Yiğitleri engellesin diye, işte dönemini, roketlerini engellesin diye aslında mantık bu. Ama bu oyunda çok da başarılı değil. Çünkü boşluk zırh fiziği diye bir şey söz konusu değil War Thunder'da. iki K her şeyden önce daha süratli bir model. Zırhı görece olarak daha kötü olsa da her ikisinin deliş kapasitesi aynı. Şimdi on nokta yedi muharebe puanında D M yirmi üç kullanmak var, bir de on sıfırda. on sıfırlarda görece olarak yeterli. Ama on nokta yedi muharebe puanına çıktığında hele hele bir deseni on bir nokta üç civarına atarsa geçmiş olsun. Topunun bamyadan farkı kalmıyor. yirmi milimetrelik top seni Z M A'lara ve uçak savarlara karşı ekstradan caydırıcı yapıyor. Rakibin topunu, paletini vesaire kırmanız mümkün. elli iki milimetre bir deliş kapasitemiz var. elli iki milimetre deliş kapasitesiyle mesela karşına Leopard iki K geldi. Zırhı zaten yirmi dokuz milimetre. Birçok ana muharebe tankın, özellikle NATO tarafındaki modelleri kastediyorum, Rus tanklara karşı işe yaramasa da bu tarz araçlara karşı etkili. Karşına Z M A gelirse, Z P T gelirse veya da uçak savar gelirse çatır çutur kafandaki makineliyle indirebiliyorsun. Bunu da geçtim, iki üç isabet yapsan her tankın paletini zaten alıyor. Geçelim şimdi Leopard iki A dörde. iki A dört oynanır mı? Özellikle premium modellerini tercih etmeli miyiz? Bu modeller güzel mi? Bunun net ve kısa cevabı hayır. Ne zırhı iyi, ne topu iyi, ne de başka bir şey. Motor performansı yeterli fakat M bir ile karşılaştırdığın zaman yine kötü. Zamanında Leopard iki A dörtlerin oyundaki en kötü on nokta sıfır, tabi şu anda on nokta yediye çekildi. Karşımıza herhangi bir Sovyet aracı geldiğinde, örneğin bizden daha düşük muharebe puanına sahip T yetmiş iki B modele geldi. Sabot mühimmatıyla gövdemizi delemediği bir bölge yok. Kalkandan deliyor. Yanaklardan zorlarsa özellikle yakın mesafelerde delebiliyor. Bakın mesela şu anda deldi. Elbette karşınıza Leopard gibi hedefler gelirse, yani bamya toplu araçlar gelirse M bir olabilir, Leopard modelleri olabilir ya da türevleri sizi yanaklardan elbette delemeyecektir. Fakat karşınıza dediğim gibi bir Sovyet aracı geldiğinde sizi delemediği bir yer yok. Deliş kapasitemiz kendi seviyemizin en kötüsü. Şunu diyeceksinizdir. M bir Abrams'lar daha kötü deliyor. Fakat ikisinin arasında belirli modeller dışında örneğin T yetmiş iki A'nın ön üst plakasını M birin sabotu daha zor olasılıkla delerken Leopard'ların sabotu daha yüksek penetrasyon değerine sahip olduğu için delebiliyor. Fakat karşına T seksen U D ya da T yetmiş iki B gibi, T altmış dört gibi hedefler geldiğinde delip delemeyeceğin kısımlar yine aynı. T altmış dört B en basit örneği çok daha düşük bu araba puanına sahip. bir sıfırlık bir fark var ama şu gördüğün araç Leopard'dan hız dışında gerek alan her şeyde çok daha üstün. Top daha üstün, zırh fersah fersah zaten daha üstün. Öte yandan daha ufak basık bir model. Ha, tek yeme olasılığı biraz fazla. Mühimmatı üç yüz altmış derece bulunduğundan ötürü ki zaten T seksen T altmış dört serisinin genel sıkıntısı da bu. Gövdeden delindiğinde genelde mermi patlıyor. Şunu göstermek istiyorum kabaca. Kadan delemiyor. Burada sarı gösterdiğine bakmayın arkadaşlar. Delme olasılığı yüzde sıfır. Menüdeki analiz kısmıyla oyundaki fiziğin uyuştuğunu bugüne kadar görmedim. iki bin on dörtte başladım oyuna. M birin en kaliteli sabot mühimmatı ön üst plakasını delemiyor. Leopard iki A dördünü de delemiyor. Ama sürücü optik periskobu çevresi yiyor ve alt plaka da aynı şekilde yemekte. Velhasıl senin karşına T altmış dört B gibi modeller geldiğinde ön üst plakadan yanaklardan yine delemiyorsun. Alt plakadan delebiliyorsun. Leopard'da da aynı mantık geçerli. Velhasıl ikisinin arasındaki yaklaşık kırk elli milimetrelik deliş kapasite farkı pratikte çok çok istisnai durumlarda işe yarıyor. A dört modellerinin deliş kapasitesi kendi seviyesinin yetersiz. M birin daha kötü evet ama senden daha hızlı, motor performansı yeterli. Öte yandan pas yaptığında beş saniyede atış yapıyor. Velhasıl atış hızıyla daha hızlı olmasıyla agresif maçlara daha uygun. Gövdedeki zırh hakkı da daha iyi. İlk nesil M birlerin kulesi evet bundan biraz daha zayıf olsa da daha dengeli bir zırhı var. Leopard modellerinde yanaklar yemezken kalkan yiyor. M bir modellerinde kalkan çok ufak, yanaklar büyük. M birlerin genel özelliği yanaklardan yemez, kalkandan yer. İlk nesil M bir ile karşılaştırdığımız zaman Leopard'ın yanakları daha sağlam fakat kalkan kocaman. Ya kimse senin yanaklarını atış yapmıyor ki. Karşındaki oyuncu elli I Q'nun üzerindeyse yanaklardan değil kalkandan vuracaktır ve kalkandan vurması da çok kolay. Buradaki yanağın efektif kalınlığı M birlerden daha iyi olsa da pratikte Leopard iki A dört daha leş olan bir model. Peki Leopard iki A dördün hiç mi iyi özelliği yok? Maalesef ki hiçbir iyi özelliği yok arkadaşlar. Termali ilk nesil gövdelerinin zırh direnci kendi seviyesinde çok leş, kalkanı kocaman bir bölge yarısını kaplıyor. Ve buranın da dediğim gibi zırh direnci üç yüz milimetre bandında. Senin karşına değil dokuz yedi, dokuz sıfır bile gelse dokuz sıfırdaki her tank yine delecek seni. Öte yandan kuleyle gövdenin birleştiği kısımları hiç anlatmak bile istemiyorum. Şuradaki termal nişangah bölgesi de zayıf. Alt kısmı yine zayıf. Düşmanları zayıf noktasından vurursanız her tankta olduğu gibi yeterli. Herhangi bir on sıfır, dokuz yedi Sovyet aracıyla karşılaştırdığın zaman tek iyi olduğu özellik var.
Hızı. Topunu baz aldığımızda daha kötü deliyor. Zırhını baz aldığımız zaman tamamen leş. Basit bir karşılaştırma yapacağım sizlere. Seviyesi kaç? on nokta yedi. Sovyet tarafında bizden bir sıfır daha düşük altmış dörtte karşılaştıralım. Gövdemizin tamamını deliyor. Kulemizin nişancı kompartmanını tamamen deliyor. Kalkanını zaten anlatmıyorum. Kalkandan delemeyeceği bir bölge yok. Delinmeyeceğimiz nokta şu yanak kalıyor ki bu yanağı da biraz zorlarsa deldiğini görüyor. Özellikle biraz şu açılara falan denk gelirse geçmiş olsun. Her yerden dokuz yedilik tank delebiliyor. Peki biz on nokta yediyiz. altmış dördü nerelerden delebiliyoruz? Ön üst plakada deliyor mu? Hayır. Yanaklardan deliyor mu? Hayır. Sadece kalkana yakın olan, yani şu tarzda çok çok ufak tefek noktalardan delebiliyoruz. Sürücü çevresinden, yani periskopun oradan ve açısını bozan bölümlerden delebiliyoruz. Alt plakasından. Velhasıl gövdenin geneli yemiyor, sadece ufak tefek noktaları tutturursanız delebiliyor. Kulesini zaten evet gördüğün gibi iki kısımlardan bile delemiyor. Leopard ikiye doğru Leopard bir kafasında oynamanız gerekiyor. Tankta zırh diye bir şey yok. Şansınız yaver gitmezse çatır çutur deliniyorsunuz. Gerçekten ne kadar zırhı delinmez seviyede olsa da özellikle kendi dönemlerinde bu oyunda maalesef K T L'den farkı yok. Geri geliyorum. Yolda durmayalım. Ya what? Lan karşıda da mı var? Geri gelelim hemen. Bir geri gelelim. Siyah olabilir. SİHA da olabilir. Helikopter de olabilir. Emin değilim. Şuraya da bir ses çakalım. Birinden bir on çekti. Karşı takım bitti sayılır.
Volkan'a bak ne olmuş.
Hello.
on beş yaşındaki kız gibi o ne öyle?
Tamam.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Senin tatlı mı tatlı patiklerin. Gel buraya.
Evet.
Gözlerim doldu. O kadar çok seviyorum.
Merkaba maşallah motor kompartmanındaki mermiler durdurdu. Oradan gelenler oluyor genelde. Özellikle o yöne doğru bakmak gerekiyor bu haritada. Oradan bakmaya devam etsin. Oradan gitmiyorum tabii ki. Buraya gelip mürettebat dolduracağım. Sağa doğru girdi. Benim bizi vuran buydu. Sana daha geliyor. Uçak savar değil zannedersin tank savar. Yani normal tankları öldürüyoruz. Şöyle garip garip tankları öldüremiyoruz ama adamlar öyle bir modellemiş ki. Gerçekte iki yüz elli milimetre titanyum var şu kısımda. Önünde de ekstradan tungsteni bor karbürü özel bir zırh var ama titanyum modellememiş. Adamın alt plakasında takılı kaldı.
Evet, gördüm. <clears throat> Güzel. Leopard iki K'yı Leopard bir ile aynı mantıkla oynamanız gerekiyor. Mürettebat dolduralım. Güzel. <clears throat> Hemen yukarıdakine geçip onu indiriverdim. M altmış A M B T İDA'sı bile B K anlamında çok kötü. Kontrollüce gitmemiz gerekiyor. Buralar doludur diye düşünüyorum. Şurada tekerle baraj var. İHA gönderdi. O da burada. Demek ki şahıs bizi avlamaya gelmiş. İHA gönderip yerimizi tespit edecekti. Biraz beklemek bizim için daha iyi olacaktır. O gelmiş de gelmiş lan A'ya. Neyse gidelim. Bizim geleceğimiz yöne bakmaz diye düşünüyorum.
Selam hayatım.
Selam.
Gitmiş ama.
Hayır canım. Yemek yedin mi?
Gitmiş.
Öyle bakmaya devam et. Hızlı kullanarak direkt B'ye gidiyoruz arkadaşlar. Leopard iki K benim çok sevdiğim tanklardan birisi. Zırhı dışında gerek alan noktalarda idare eder. Şu anda top tier sayılır. Sebebi ise bilindiği üzere artık yüksek seviye modern tanklarla düşük seviye tankların arasını epey açtılar. Yani Leopard bir A beş, yetmiş iki A'lar vesaire top tier sayılır. Leopard iki K da bunlardan birisi. on nokta sıfır olduğundan ya sizi çok daha yükseğe atıyor ya da düşüğe. Sonuç itibariyle artık on sıfır tank doğru düzgün yok.
Cap'i alalım. Hafif tank gibi oynamamız gerekiyor. Geri gelip mürettebat dolduracağım direkt. O turu kapatalım. Direkt şuraya gidip şunları vuracağım. Gidiş yönü keseceğim. Yani ya cap yapacaksınız ya şuraya gideceksiniz. iki K kendi seviyesinde oyunun en hızlı tanklarından birisi. Böyle bakmaya devam et bana. Hemen alalım şurayı. Geri gelelim. Eğileceğim miydi ona? Helikopterler gelmiş. Yeri yazalım ki bizimkiler ne göre oynasın.